Elveren İnsanlar Derneği ile Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu tarafından yürütülen Türkiye Kadın Şoförler Akademisi projesinin açılış toplantısı Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı'nın katılımlarıyla bugün gerçekleşti.
Ülkemizin dört bir yanından zor koşullara rağmen kendi işlerini, güçlerini, konforlarını bırakıp buraya gelen çok değerli katılımcılar, konferansçılar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok önemli bir sosyal proje toplantısı için bir araya geldik. Yani biz projeleri biliyoruz, takip ediyoruz. Ancak bu çok farklı. Gerçekten çok çok da önemli. Çünkü algıları yıkmaya dönük bir proje bu. En zor iş insan üzerinde algıları yıkmak. O kadar da gerçekten meşakkatli, kafaları değiştirmek kadar zor bir iş yok maalesef. Bunu çözmek üzere Şoförler Odası Genel Başkanımız ve ELVİNDER, Elveren Derneği bir araya gelmiş ve burada böyle bir projeye imza atmışlar.
Program Atatürk'ün Mozeleli arabasının da bulunduğu bir kortej eşliğinde şehir turuyla başladı. Kortejde dikkat çeken nokta ise araç sürücülerin hepsinin kadın olmasıydı.
Samsun'u çok beğendim. İlk geldiğimde böyle olduğunu bilmiyordum. Şu anda hayranım.
Kortej Samsun Emniyet Müdürlüğü'nün kadın Yunus ve Şahin ekipleri ve Vosvos araçlarının eşliğinde şehir turunun ardından son buldu. Daha sonra bir otelde bir araya gelen grup, Türkiye'nin ilk F dört kadın savaş pilotu, ilk kadın ralli şampiyonu, ilk kadın motocross şampiyonu, Samsun Sahil Güvenlik kadın kaptanları ve birçok başarılı kadın şoförün konuşmalarıyla sona erdi.
Şimdi biz tabii ilkleriz. Yani ilk doksan iki mezunları var, ben doksan üç mezunuyum. Bizim için hayat Harp Okulu'nda her zaman zordu. Çünkü kimse ne yapacağını bilmiyordu.
Tekrar dünyaya gelsem aynı şeyleri yapmak isterim. Aynı heyecanı şu anda duyuyorum. Yaşım yetmiş üç ama şu anda yirmi otuz yaşları heyecanıyla konuşuyorum.